Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyorum. Oynayacağım deste bu. İlk maçımıza geçelim. Evet, şöyle rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Yani elimizde hiç güzel bir kart vermedi. Rakip de full spam attı. Ya şansa gerçekten adam iki tane vurdu. Elimize oduncu gelmedi, bir şey gelmedi. Normalde bir tane vuracağı yerde iki tane vurdu. Her balonu da son kart olarak vermiş bir de. Balonu bari son kart olarak vermeseydi şu anda atağa kalkardık. Tesla'sı var mı yok mu diye öğrenmek için bir cehennem ejderhası bıraktım. Tersten ona göre balonu basacağım. Tamam, bu adamda pek bir şey yok. Anladım ben. Fişekçisi var. Tesla'sı var mı yok mu işte. Yokmuş, tamam. Şimdi o başta yaptığı atakları bir daha düşünerek yapar umarım. Bir dahakine yani. Şöyle bir de ana kuleyi açalım. Hiç önemli değil. Yani birinci vursun. Ben bu maçı yeneceğimi biliyorum. İnternetim gitmediği sürece. Çünkü adama antiyim yani. Hem de öyle az falan da değil. Bayağı antiyiz yani. Şöyle bir atıcı bırakacağım iksirim dolduğu zaman. Çünkü sol tarafa kitlemek istiyorum. Birinci atamasın oradan. Bu arada adamın mini Pekka da varmış. Herhalde güçlü madenci yerine mi aldı artık anlamadım. Şöyle güzel bir cehennem ejderhası. Bir de varil. Mini Pekka çok güzel varile kilitlendi. At oraya fişekçini. Şöyle bir korumalar. Yok ya, bir tane garanti vuruyor. Ama şu anda o kuleyi biz garanti aldık. Yani hiçbir şey yapamaz oraya. Hatta okları bile belki birazcık boşa mı bastık? Yok, basmasaydık alamazdık belki de. Tamam, bombası patlar, gene de alacağız. Fişekçisini daha yeni kullandı. Birinci atabilir, o yüzden erkenden atıcı bıraktım. Atıcı öne düştüğü zaman belki domuz birincisini bırakacak. O yüzden cehennem ejderhasını bıraktım. Evet, öyle yaptı. Şöyle korumalar, oduncu belki bir tane vurmaz. Evet, vurmadı. Hızlıca varil attım fişekçiye erkenden almak için. Şöyle bir geriden balon bırakalım. Şöyle balon. Hatta oklar kaç vuruyormuş ya? 135 vuruyormuş. Yani çok gereksiz balon bıraktık. İyi oyunu diyelim. Diyemedim bir türlü. Tamam. Ya kudursun, kendisi kötü oynadı. Bir de ben antiydim yani, yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, şöyle ikinci maçımıza da geçtik. Bol şans diyelim. Şimdi şöyle bir atıcıyla başlayacağım. Yok, atıcıyla başlamayacağım ya, vazgeçtim. Çok ağır kaçar. Başlangıç yerimiz de kötü ama. Korumaları da attım. Cehennem ejderhasına gerek yoktu da bilmiyorum ya. O an niyeyse çok mantıklı geldi. Her şey birkaç saniye içinde oldu yani. Şöyle bir oklar cehennem ejderhası belki de o kuleyi almaz ya ama çok vurdu. Şöyle bir yavru ejder. Bir de oduncu bırakalım. O bir tane minyon, şimdi şuna bak. Oduncuya vurdu da çok vurmadı yani, o yüzden önemli değil. Şu anda şöyle bir varil bırakalım. Şeye, boss haydut'a. Tamam, yeterli oldu. Eğer yeterli olmasaydı korumaları bırakacaktım. Geriden gene bir cehennem ejderhası bırakabiliriz bence. İksirimiz de olsun. Tamam, bırakalım. Şu anda birinci atmaya şey yapacak. Hazırlık yapıyor ama işte atamıyor. Çünkü hasar veremiyor. Önden bastım atıcıyı. Niye bastım pek bir fikrim yok. Vallahi bazen kartları düşünmeden basıyorum ya. Aslında yapmamam lazım ama. O an niyeyse mantıklı geliyor. Tamam. O minyon gitti, bir tane vurdu. Şöyle bir hızlıca oduncu. Balon yetiş. Tüh be, balon şeyi kaçırdı. Neydi o yavru ejderin kalkanını özelliğini? Hızlandırma özelliğini, kalkan özelliğini ya. Şöyle bir korumalar. Şöyle erkenden varil, atıcı. O birinci vuracak maalesef. Ama yani hasar farkı bayağı bir açık. O yüzden önemli değil. Şöyle hatta ortadan falan basalım yani. En iyi savunma saldırıdır sonuçta. Şöyle bir korumalar. Atıcıyı da bıraktım da yani laf olsun diye. Yok lan, bırakmam lazım zaten. 14 saniye kaldı. O birinci var ya, oraya almaz herhalde yani. Şaka yapıyorsun ya. Evet, şöyle iyi oyunu diyelim. Evet, şöyle 3. maçımıza da geçtik. Bol şans diyelim. Şöyle geriden bir yavru ejderle başlayacağım. Bir kart atmazsa. Atmadı, başlayalım.
Bu arada kupa kasmak çok basit bu seviyelerde. Çünkü adamlar yani 15.000 kupa olmadan liglere çıkamıyor yani yeni oyuncular. O yüzden kupa kasıyorlar. Yani zorundalar. Rakiplerde baksanıza kule levelleri 14 falan. Yani yapacak bir şey yok. Oyunun verdiği bir eşleşme. Biz de oynayacağız yani. O fişekçi evet öyle kolay kolay şey yapmaz, vazgeçmezdi. Atıcı bir tane vurur mu? Atıcı yürümüyor abi. <laughs> Ama gerçi bazen de iyiydi. Kötü olduğu yanları çok fazla. Şöyle varil. Şimdi logbait mi oynuyor acaba adam? Fişekçisi vardı ama fişekçisi, şövalyesi ve topu var. Adam birinci deprem gibi gözüküyor. Silahşörün mü var? Bu nasıl bir deste? Şöyle bir atıcıya. Silahşör çok kötü attı. Balon iki tane vurur kuleye. Bir vurdu. Ya şu fişekçinin hasarı gerçekten çok fazla bu arada. Hani gereksiz fazla da. Neyse, laf yapmayacağım. Şöyle bir korumalar. Hızlıca eritelim şu biniciyi. Evet. Şöyle geriden bir yavru ejder bırakacağım. Şöyle bırakalım. Aslında daha iyi bir şekilde de bırakabilirdik ama yani gerek yok. Aslında oraya cehennem ejderhası atıp arkadan yavru ejderle atağa kalkabilirdik ama adam fişekçi attı zaten. Tamam, çok önemli bir şey değil. Şöyle geriden bir oduncu. Ve balon basacağım onun önüne. Şöyle oduncu yaklaşsın kuleye doğru. Top atacak. O yüzden cehennem ejderhası attım. Top atmadı. Onu da yanlış attı. Şu anda rakip yani batırdı. Savunma yapacağım sandı. Yapamadı. Şöyle fişekçinin olduğu taraftan bıraktım. Oraya bir şey gelecek binici, evet. Şöyle hızlıca oduncu. Ya binici bir tane vursun, önemli değil. Şöyle varil. Sonra balon. Ortadan da bir cehennem ejderhası bıraktım. Şu anda maçı satmamışızdır umarım. Şöyle korumalar. Abi korumalar kartı gerçekten çok iyi ya. Şöyle bir atıcı. Oraya varil de atayım mı? Hadi yani şey, laf olsun diye atacaktım. Neyse, iyi oyundu diyelim. Evet, şöyle rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Şöyle bir oduncuyla yok ya, yavru ejderle başlayalım. Evrimi tek döngü olduğu için.
Herhalde ağır bir deste oynuyor diyecektim. Zaten elektro ejderhanın kullanıldığı desteler pek hayra alamet desteler değil. Balon mu oynuyor acaba? Ama balon destesinde elektro ejderha kullanılmıyor ki. Yani bu rakibin oynadığı balon destesinde. Gene mi binici? Bir de evrimli elektro ejderha ile oynuyor yani. Şimdi şöyle bir balon basalım önden. Sadece balon basacağım çünkü elime oduncu gelmedi. Tesla'sı varmış, onu da yanlış attı. Şöyle bir atıcı bırakacağım oraya ya. Birazcık iksirimiz full de beklesin. Bu arada bir an dönmeyecek sandım, neyse. Atıcıyı bıraktık. Binici gelebilir. Atıcı öldükten sonra diyecektim. Adam direkt Mega Şövalye'yi bastı. İki kule vursun diye şey attım ama gerek yokmuş ya. Çok boş yere oduncunun canını azalttık. Aslında şöyle tersten saldırsam şu an çok iyi olur ama binici gelecek. Şöyle bir yavru. Evet, şöyle bir hemen korumalar bıraktım. Vuracak mı? Gene vurdu ya. Şöyle varille sadece yavru ejderhayı desteklemek için bıraktım. Varil 1 vurdu. 2 vurdu. 2 vurdu. Tamam, şöyle tersten sadece balon. Normalde oduncuyu da bırakırdım ama işte maalesef bırakamadık. Şöyle tersten oduncu bıraktım. Bakalım oraya ne atacak. Mega şövalye. Ben bu arada yetiştiremez diye düşündüm ama yetiştirdi. Şöyle bir cehennem ejderhası. Evrimli olduğu için geriye doğru varil. Hadi varil. Çok iyisin. Cehennem ejderhası bu şekilde şeyi kesti. Bir de elektro ejderhayı keser mi? Tabii ki de bu kadar hayal kurmayalım. Şöyle bir yavru attım ama zincirleme yapacak. Çok güçlü evrim ya. Şöyle balon. Varil. Binici gelecek mi? O binici er ya da geç gelecek. Evet. Sol taraftan birazcık hasar yiyebiliriz. Yani çok canımız var. Ya binici nasıl gene vurdum? Ya adamın destesinde neden elektro ejderha evrimi var?
Şöyle bir şey yavru. Yavru ejder vursana şey hızlansın balon. Tamam, çok güzel vuracaklar şu an bayağı. Bir vurdu balon. Hasarda yakaladık. Şöyle koruma. Birinci gelecek çünkü. Şöyle ana kule açacağım. Lan nasıl? Hayır ya. Böyle bir şey olmamalı. Benim orada ana kule açmam lazımdı. Hayır ya. Bu ne böyle? Binicinin hasarı çok fazla. Tesla'yı da geçemiyoruz ki. Devam basmaya. Şöyle yavru. Binici o kuleyi almasın yeter. Alma. Alev topu var mıydı? Yok galiba. Tamam, tomruk çevirmesi lazım. Şu anda maç bitti. Evet, iyi oyundu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Şöyle ödüllerimizi de toplayalım. Çok güzel elit puan da verdi. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.